Devam edebilmeniz için size başka bir işte bulunabilirdi.
Belki ama o vakitte bu güzel müzik muhitinden uzak kalmış olurdum. Sonra şimdi burada ancak bu iş vardı.
Sizi takdir ediyorum. Yoksa sizin bu sahada ilerlemenizi ısrarla isteyen biri mi var?
Evet, annem.
Ya, öyleyse sizi iki defa tebrik etmek lazım.
Merhaba Türkan.
Merhaba Güngör.
Seni almaya geldim.
Derlermiş ki bilmeyenler, ay Hülya ne güzel gülüyor, Hülya ne güzel ağlıyor derlermiş.
Zahmet ettin.
Hülya'nın ağlaması, gülmesi tabii benden. Murat, Murat, çok seviyorum seni. Murat diye bir şey. Sağlığım, sıhhatim yerinde. Allah'ıma şükürler olsun. İyi olmaya çalışıyorum. Güzel şeyler düşünmeye çalışıyorum. Size çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. <laughs>